Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten bayramınız mübarek olsun. Şimdi arkadaşlar uzun zamandır Brawl Stars videosu çekemiyordum. Herkes diyordu Brawl Stars videosu çek, Brawl Stars videosu çek. Çok yakın zamanda çekeceğim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz 28 karakterim var. Şöyle hemen. Şöyle arkadaşlar. En son kardeşim dostluk maçı oynuyordu. Arkadaşlar görüyorsunuz 9256 kupayım. Şöyle arkadaşlar çok güzel bir kulüp kuruyorum. Hepinizi bu kulübe bekliyorum. Şimdi tut şunu böyle. Şöyle düzgün tut görsün arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi. Bak görüyorlar değil mi?
He.
Şimdi. Buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? Kulübümüz. Ben bir düşüneyim. Arkadaşlar düşündüm. Oyun Prosu ailesi yapacağım. Oyun Prosu ailesi. A Oyun Pro ailesi. Oyun Pro ailesi oldu arkadaşlar. Açıklamayı da yapayım. Oyun Prosu. Dur ben yazayım arkadaşlar. Video çok